Akşamın bomba haberi. Ekrem İmamoğlu'nun direkt dansçısı Rabia Karaca az önce tutuklandı. Kimdi Rabia Karaca? Hatırlayın efendim. Günlerce konuşulmuştu. Hani Ekrem'in sürekli Avrupa'da tur attığı o meşhur özel uçağın müdavimlerinden biriydi. Kısmetse olurla meşhur olmuş ancak Ekrem İmamoğlu ve direkt dansı olayıyla iyice level atlamıştı. Hatırlayın kızımızın konuyla ilgili haberlere verdiği yanıtları. Ben jetin sahibinin Ekrem İmamoğlu olduğunu bilmiyordum hayatım. Onu atlamışım. Sağ olsun Rabia açıkladı onu.
Bindiğim özel jetin o siyasetçiye ait olduğunu bilmiyordum.
Hani şu tüm uçuşların ve kimlerin o uçuşlarda olduğunu ortaya çıkarmıştım ya.
Ülkeye giriş çıkışıma kadar bulmuşlar.
Kızmış bana hepsini bulduğum için. Şimdi ne oldu? Yasaklı maddeden gözaltına alınanlar arasındaydı. Farkındaysanız konu İmamoğlu'na yakın biri olunca bizim malum medya direkt dansçı Rabia'nın yasaklı maddeden gözaltına alınmasını bile görmezden geldi. Ama işte şimdi ablamız tutuklandı. Hadi görelim medyayı. Yine de haberi görmeyecekler mi? Peki tutuklama sonucu Rabia diğerleri gibi Silivri'ye gider mi? Normali bu. Yani tam yılbaşı günü Ekrem'e yeni yıl müjdesi bizden, Siber Haber TV'den. Ah Eko, hadi yine iyisin ha. Bak yılbaşına Rabia geliyor. Canım benim. Neyse devam ediyorum. Şimdi burada bir duralım. Ben zaten İmamoğlu'nun yanına kim bilerek suç işleyip gidecek diye hep bekliyordum. Çünkü yıllar önce öyle olmuş. Recep Tayyip Erdoğan şiir okuduğu için cezaevine girdiğinde hemen dostlarından biri özellikle suç işleyip yanına gitmiş. Aynı cezaevinde kalmış ve Erdoğan'ın eli ayağı olmuştu. İmamoğlu konusunda da aylardır bekliyorum böyle bir dostu çıkar mı diye. Bugüne dek çıkmamıştı. Ama şimdi nihayet direkt dansçı Rabia cezaevi yolcusu. Biliyorsunuz ünlüleri genellikle Silivri 9 noluya götürüyorlar. Kadınlar ve erkekler aynı no'da, yani 9 nolu'da birlikte kalıyorlar. Tabii ki aynı koğuşlarda değil ama aynı bölümde. Ve sabah akşam sürekli yaptıkları avukat görüşlerinde de yan yana gelebiliyorlar. Acaba diyorum Rabia yasaklı madde kullanmıyordu da Silivri'ye gitmek için özellikle mi kullanıp kendini yakalattı acaba? Hı? Vallahi İmamoğlu dendi mi olmaz olmaz demem. Her şey olur. Tek sıkıntı Dilo. Bu işi nasıl karşılayacak bilemiyorum. Ekrem İmamoğlu'nun başka bir cezaevine nakledilmesi için başvuruda bulunur mu acaba? Siz ne dersiniz?